Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 25 Aralık gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi asgari ücretin açıklanmasından sonraki ilk gündemi yorumluyordayız. O yüzden bugünkü en büyük açıklamamız, en büyük yorumlarımız aslında asgari ücret üzerine olacak. Sonrasında makroekonomik diğer haberlere bakacağız. Şirket haberlerine bakacağız. Endeksin destek direnç seviyelerine, yabancı hisse senetlerine, Bitcoin tarafına yine birlikte göz gezdirmeye çalışacağız. Özellikle BIST Bank ve BIST Sanayi tarafında yine önemli görüşleri, önemli destek seviyelerini ve teknik temel analizi sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Akabinde trade şirketlerimizle de ilgili ufak bir hatırlatma, ufak bir analiz gerçekleştirip gündemi yorumluyoruz, sonlandıracağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam gündemi yorumluyorlara destek olabilmek adına bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Aralık ayında Katıl Kademe 4 için 3 tane profesyonel temel analiz eğitim serisi gelecek. Aynı zamanda Katıl Kademe 4 için canlı yayınımız ve ekstra videolarımız olacak. Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi gerçekleştirerek sizler de rahat, güzel bir şekilde içeriklerin tamamından faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda borsa tarafında sizlere biliyorsunuz Finans ve Borsa kanalının 4. yıl hediyesi olarak Ünlü Menkul'den bahsetmiştim. Ünlü Menkul hesap işletim ücreti almadan borsadaki bütün hisselerin fiyat grafiklerini ücretsiz şekilde vererek ve en önemlisi 10.000'de 2 komisyon oranıyla birlikte hesap açanlara, yorumlardaki ve açıklamalardaki link üzerinden hesap açanlara ömür boyu 10.000'de 2 komisyon oranıyla işlem yapabilme fırsatını sağlıyor. Bu hediyeyi sizlere sunmaktan da mutluluk duyuyorum. Sizler de eğer faydalanmak isterseniz yorumlardaki link üzerinden hesabınızı direkt açabilirsiniz. Zaten kendileri 20 yıllık bir SPK onaylı aracı kurumu oldukları için her şeyin de usulüne uygun legal bir aracı kurumu olduklarını biliyoruz. Bu bağlamda 10.000'deki komisyon oranını ömür boyu kullanabilmek için de yorumlardaki linki kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim gündemi yorumluyorumuza, ilk haberimizle başlayalım. Aslında bizleri Twitter tarafından takip ediyorsanız ben bu haber açıklandığı anda 2-3 tweetle piyasanın ne olabileceğini, açılışı, asgari ücret konularını değerlendirdim. O yüzden bizi özellikle Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi Işıkhan Sayın Bakan açıkladı. 2025 yılı asgari ücretini 22.104 lira olarak belirledi. Bu 22.104 liranın artış oranı nedir? %30'dur. Burada haftalardır ne demiştik? Asgari ücret %30'un üzerinde arttırılırsa enflasyonla mücadele edilmiyor algısını çıkartacağız demiştik. Hatta piyasada %40'lar, %45'ler beğenilmiyordu. Bakın %40-45 arttırılırdı diyorlar demiyorum. %40'lar 45'ler beğenilmiyordu. %60'lar, %50'ler, %55'ler konuşuluyordu. Fakat biz orada ısrarla ne demeye devam etmiştik? %30'un üzerinde bir asgari ücret artışı beklemiyoruz. Çünkü bu yapılırsa enflasyonla mücadelede zorlanılacaktır. Yani ekonomi yönetimi enflasyonla mücadelede zorlanacaktır %30'un üzerindeki faiz arttırımlarında ve yanı sıra piyasalara da dış kaynaklara ve iç kaynaklara da ya biz enflasyonla mücadele ediyoruz deyip üzerine %50 asgari ücret arttırırsanız bu doğru olmaz ya da bu samimi olmaz demiştik. Şimdi burada şunu ifade etmeye çalışmıyorum. Açıklanan %30'luk artışla birlikte 22 bin liralık asgari ücret çok yeterlidir, harikadır, doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Ben sadece bunun %30'un maksimum sınırda açıklanacağını daha önceden ifade etmiştik defalarca Ve bunun gerçekleştiğini ifade ediyorum ve bunun sonuçlarını sizlere açıklayacağım. Yoksa bunun yeterli olup olmadığını, doğru olup olmadığını analiz etmek daha siyasi bir konu. O yüzden biz burada sadece ekonomik etkilerinden bahsediyoruz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Burada önemli olarak bileceğimiz birinci nokta. %30 civarında yapılan bu asgari ücret artışı enflasyonla mücadelenin önemli bir göstergesidir. Enflasyon artışını minimalize edecektir. Enflasyon artışını durdurmaya yönelik bir hamledir. Öncelikle bunu söylememiz gerekiyor. Fakat Twitter'da da çokça ifade ettiğim gibi buradan şöyle bir sonuç çıkarıldığı için muhtemelen bugün, yarın ve bu hafta içerisinde borsayı pozitif bekliyoruz. Bu asgari ücretteki kontrollü ya da düşük kalan artış akabinde faiz indirimi gerçekleştirilecek gibi bir söylem piyasalarda dönüyor. Aslında bu söyleme baktığımız zaman kendi içerisinde tezat oluşturduğunu görüyoruz. Çünkü ekonomi yönetimi enflasyonla mücadele edebilmek adı altında asgari ücreti düşük bir seviyede artışla devam ettiriyor. Fakat bunun üzerine gidip enflasyonla mücadele etmenin tam tersi bir gösterge olan faiz indirimini yapması bekleniyor. Şimdi piyasanın bu kadar beklentisi ve özellikle şirketlerin muhtemelen baskısıyla birlikte Aralık ayında yani Perşembe günü faiz indiriminin yapılabilme ihtimali yok demiyorum. Ama bu yapılırsa eğer bunun yanlış olacağını ifade ediyorum. Hazır siz enflasyonu düşürmek için asgari ücreti kısıtlı arttırmışsınız. Üzerine faiz indirmeyin ki hem sizin enflasyonla mücadelenizde daha sert kalıcı bir etkiniz olsun, hem de faizi indirirseniz dolar kurunun hızla hareketini durduramayacağınız için işte bugün 650-680 dolarlara gelen 22.100 lira, siz eğer ki faizi indirirseniz dolar 37-38'lere giderse hızlıca onu 600 dolarlara indirmiş olacaksınız ve aslında 1-1,5 ay içerisinde bu arttırdığınız asgari ücreti eritmiş olacaksınız. Tamam, faiz indirimi yapılmazsa şirketler tarafında zorlanmalar muhtemelen devam edecektir. Fakat 2020, 21, 22 yıllarında edilen karların belli bir miktarda absorbesiyle bunu atlatabilirsek en azından yola çıktığımız süreçte, yani enflasyonu düşürmek için yola başladığımızda bugün geldiğimiz seviyede bir şeyler başardık diyebiliriz. Ama siz bunun üzerine faiz indirimi sürecini başlatır, Aralık, Ocak, Şubat, Mart takır takır faiz indirirseniz doların artışıyla birlikte, ki burada şunu da düşünmek yanlış olacaktır. Bizim zaten dolar rezervimiz var. Biz bunu tutabiliriz demek de yanlış olacaktır. Tutamazsınız çünkü oradaki shortların, oradaki dış satışların ölçüsünü muhtemelen kaçırabiliriz. İkincisi, ya bizim elimizde rezerv var diye bunu tutmak varken, bunu biriktirip büyütmeye devam etmek varken niye biz bunu gidip de belki 8 ayda 10 ayda biriktirdiğimizi 2 ayda 3 ayda dolar artmasın diye harcayalım ki? Bu bizim kaynağımız olarak kalmaya devam etsin. Biz burada mantıklı, rasyonel bir senaryo ile hareket edelim. Bu yüzden Aralık'ta faiz indirim olabilir ama olmamasının enflasyonla mücadele için daha mantıklı olduğunu ifade etmem gerekiyor. Asgari ücret artışında %30'larla hedeflediğimiz ve öngördüğümüz seviye oranında bir artış oldu ve burada da bu haklı yorumumuzun mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Umarım bunlar da sizlere fayda sağlıyordur. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde iki hisseye tedbir kararı haberini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi DCT Trading, Bunlardan diğeri de Sanifom Endüstri, bir ay boyunca kredili işlemlere konu edilemeyeceklerini görüyoruz. Şimdi gelelim Bank of America'nın satışlarına, 24 Aralık'taki satışlarına. İş Bankası, Akbank, Emlak Konut, Turkcell ve Çimsa'da ne yapıyor Bank of America? Alım yapıyor. Satışlarına baktığımızda ise Aselsan, Şişecam, Oba Makarnacılık, Medical Park ve Eforçay'ı görüyoruz. Bakın alımlar tarafının nasıl hızlıca bankacılık tarafına döndüğünü bir kez daha görmemiz gerekiyor. Şimdi para girişi çıkışı olanlara baktığımızda İş Bankası, Sabancı, Anadolu Efes, Tofaş ve Emlak Konut'a para girişi var. Bunu Astor, Çağdaş Cam ve Akbank takip ederken satışlarda Şişe, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Medical Park, Koza Altın, Eforçay, Peltur ve Petkim'in takip ettiğini görmeliyiz. Zaten birazdan teknik analiz tarafına geçtiğimizde trade yapılabilir şirketlerde bankacılığın bir tık daha pozitif ve bir tık daha önde olduğunu sizlere ifade etmiş olacağım. Fakat kısa vadeli trade için bahsediyorum. Şimdi gelelim bir sonraki haberimize. Bu haberimizde BİM'den yeni hisse geri alım kararını görüyoruz. BİM hisse geri alım programı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurma kararı aldı. Şirket geri alınacak fon için iç kaynaklardan karşılanmak üzere en fazla 1 milyar TL olarak belirlenmesine karar verdiğini duyurdu. Yani maksimumda 1 milyar TL'lik yine azami olarak 2 milyon adet pay geri alımının belirlendiğini ifade etti. Bunun da altını çizelim. Bir sonraki haberimizde Banvit'ten 2025'te 10-15 milyon dolarlık bir yatırım planı olduğunu ifade ettiklerini görüyoruz. Banvit CEO'su Tolga Gündüz şirket hakkında yaptığı açıklamada 2025'te en az 10-15 milyon dolarlık yatırım yapacaklarını ifade etti. Aynı zamanda burada Çin pazarının açılmasını beklediklerini de ifade ediyorlar. Banvit zaten bizim kurgu olarak, Banvit zaten bizim çarpan olarak, büyüme olarak, yaptığı iş olarak, sektör olarak beğendiğimiz, yabancı ortağıyla birlikte ortaklık yapmak ya da uzun vade taşımak isteyeceğimiz şirketlerden biriydi. Bu 2025 yılında 10-15 milyon dolarlık yatırım planının da şirkete oldukça pozitif etki sağlayacağını ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise Sanica Isı'nın yurt dışından 71.3 milyon TL'lik bir sipariş aldığını görüyoruz. Sanica yurt dışında yerleşik müşterileriyle sipariş sözleşmesini imzaladı. Buna göre sözleşmeler 830 bin dolar, 880 bin dolar ve 226 bin sterlin olarak açıklandı. Toplamda da yaklaşık 71 milyon TL olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki haberimizde Türk Telekom'un GES yatırımı için TH'la anlaşma sağladığını görüyoruz. GES kurulumu için TH'la bir bağlantı anlaşması imzaladı. Buna göre söz konusu GES'in temelleri 2025'in ilk aylarında atılacak. GES'in kapasitesi Türk Telekom'un elektrik üretiminin %15'ine karşılık geleceğini ifade etti. Aslında burada doğrudan şunu söyleyebiliriz. GES tarafında yapılan yatırımla birlikte elektrik tüketiminin %15'i artık tamamen, neredeyse tamamen bedavaya karşılanacak. Bu da şirketin kar marjında da total net kar dönüşünde de ciddi bir farkındalık, ciddi bir aslında pozitif yansıma gösterecektir diyebiliriz. Son haberimizde ise Kontrolmatik Teknoloji'nin Afrika'da 19.4 milyon avroluk bir sözleşme imzaladığını görüyoruz.
Şimdi Kontrolmatik bildiğiniz gibi çok fazla sayıda yeni iş ilişkisi ya da yeni aldığı iş paylaşımı gerçekleştirmiyor. Çünkü çok fazla iş almıyor. Ama Kontrolmatik aldığı işlerde de orantısız büyüklükte işler alabiliyor. Yani bugün baktığımızda Kontrolmatik tarafındaki alınan bu mesela daha demin baktığımız işte Sanica'nın yeni iş ilişkisine baktığımızda hemen hemen 2-3 milyon dolarları görüyorduk. Burada doğrudan 20 milyon avroluk bir sözleşmeyle geliyor. Hemen hemen 1 milyarlık bir yeni iş ilişkisiyle geliyor. Kontrolmatik'in böyle büyük ölçeklerde ama çok sık olmayan iş ilişkileri ve büyümeleri olduğunu biliyoruz. Kontrolmatik tarafında oldukça pozitif bir senaryo olacaktır diyebiliriz. Şimdi gelelim BIST 100 tarafının teknik analizine. Günün kapanışı ile birlikte göreceli güç endeksinin de söylediği gibi borsaya ufak bir para girişiyle yukarı yönlü seyrettiğini görüyoruz. Bunu zaten 2 saatlikte baktığımız zaman daha yarım bir marubozuya döndüğünü, Wave Trend'in al verdiğini ve göreceli güç endeksinin de bakın altını çiziyorum, kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırdığını görüyoruz. Peki bunun etkisinin BIST Bank tarafını ve BIST Sanayi tarafını incelemeliyiz. BIST Bank'a baktığımız zaman bu 2 saatlik mumlardan 3 yeşil mum yaktığını görüyoruz. Wave Trend'in ve göreceli güç endeksinin net ala geçerken aynı zamanda 9 günlük üstelin de üzerinde bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Fakat BIST Sanayi tarafına geçtiğimiz zaman bu yükselişin o kadar kuvvetli olmadığını, henüz o kadar görece yeşil mum yanmadığını, sadece bir yeşil mum yandığını, Wave Trend'in hala ala geçmediğini görüyoruz. Sadece göreceli güç endeksi bize pozitif senaryo sunuyor ve aynı zamanda hala üstel hareketli ortalamamızı da kırmadık. Yani asgari ücret artışını takiben muhtemelen beklenen faiz indiriminin BIST Bank tarafında daha olumlu tepkiler üreteceğini biliyoruz. Bu nedenle bizim bugün trade yapacağımız şirketler arasında bankacılık şirketlerini tutabilmemizde fayda olacaktır. Buradan muhtemelen yani 13.890-13.900'lerden diyelim ilk etapta hareket %2,5'larla 14.250'ler seviyesine gidecektir. Belki yukarıda %3 kar marjlarıyla 14.350'ler civarı da tekrar denenebilir, test edilebilir. Buralara trade yapmak bugün bankacılık tarafında faydalı olacaktır. Yine yukarıda kontrolmatik tarafında pozitif bir senaryonun olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Bunun haricinde zaten BIST 100 tarafında muhtemelen bir yükselişi bu hafta içerisinde yarın açılışta sert göreceğimiz, akabinde de bu haftayı pozitif tamamlayacağımızı düşündüğüm için muhtemelen BIST 100 tarafında alacağımız tüm hisselerde yarın açılışta kar edeceğimizin de altını çizmemiz gerekiyor. Yine Perşembe Cuma'ya kadar taşımakta da kar sirkülasyonunun devam edeceğini ifade edebiliriz. Fakat burada bir, faiz indirimini hala bu olaylara rağmen beklemiyorum. 2, faiz indiriminin olmasının mantıklı, rasyonel, akıllıca bir şey olacağını da düşünmüyorum. 3, faiz indirimi olduktan sonra piyasanın bunu kısa dönemli pozitif fiyatlayacağını düşünsem de akabinde bu pozitif fiyatlamayla birlikte yukarı yönlü 12.000 lira, 13.000 lira açılan bir trendin de olmayacağını, bunu da beklemediğimi ifade etmem gerekiyor. Benim buradaki arzum, isteğim ya da beklentim ne olurdu? Enflasyon oranlarında %30'ları gördükten, 35'leri gördükten sonra kademeli faiz indirimine geçseydik o uzun vadeli kırılmayan trende aslında başlamış olacaktık. Ama siz bugün %47 enflasyon varken %50'lik faizinizi 47'ye çekerseniz bu çekişle birlikte dolar kurunun artışıyla piyasanın tekrar nasıl allak bullak olduğunu görebilirsiniz. O yüzden bence hazır asgari ücret bu seviyede arttırılmışken 2 ay daha faiz indirimini pas geçersek enflasyonda beklenmedik düşüşleri başarmış gözükeceğiz ve bunun da etkisi aslında çok daha kuvvetli, çok daha pozitif olacaktır önümüzdeki dönem. Bitcoin tarafına hızlıca geçiş sağlıyorum. Dünkü gündemi yorumluyor da ifade etmiştik. Aynı zamanda bugün akşamki videoda da ifade etmiştik. Dün paylaştığımız, hatta bugün değil düzeltiyorum, dün akşam paylaştığımız videoda hatırlarsanız sizlere borsanın bu seviyelerden o zaman 9500-9600'lerden alım noktası olduğunu söylemiştim ki zaten günü bir miktar pozitifte kapattı. Aynı şekilde Bitcoin tarafında da 94.000 dolarların güzel alım seviyeleri olabileceğini ifade etmiştik ki %4.85'lik kar marjıyla 98-99 bin dolarlara hareket ettiğini görüyoruz. Artık burası son kademe alım yeridir. Yani ben hatta 94-95 bin dolarlardan almayanlara yine kızıyorum. Eğer Bitcoin almak istiyorsanız, tamamen kripto yatırımına uzaksanız zaten uzak kalabilirsiniz ama gidip de 107, 106, 105 bin dolardan alacağınıza 95 bin dolarlardan almak hem daha yüksek getiri verici hem de daha düşük riskli olduğu için çok daha mantıklı bir senaryodur. Altın tarafına geldiğimiz zaman faiz indirimini eğer bekliyorsanız, burada benim beklentilerimden de çok piyasada ve yatırım kararlarında kendiniz devam edeceğiniz için faiz indiriminin hızlı gerçekleşmesini de bekliyorsanız bu %30'luk asgari ücret artışının da dolara yansıyacağını bildiğimizden dolayı dolar tarafındaki varlıkları tutabilmek için portföylerinizdeki gram altının ağırlığını arttırmanın da sağlıklı olacağını bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çünkü muhtemelen Mart aylarına gelmeden 37-38 liralar bandında dolar görmemiz çok çok mümkün. Bunun da altını bir kez daha çizmek istiyorum. Genel itibariyle piyasaya baktığımız zaman faiz, borsa, enflasyon ve asgari ücret ilişkilerinin bu sarmal içerisinde olduğunu gördük. Borsanın dediğim gibi faiz indirimi beklentisiyle yarın pozitif açılacağını muhtemelen biliyoruz. Viop tarafından da bu çıkarımları bir miktar yapabiliyoruz. Zaten önümüzdeki dönemde bu eğitimlerde sizlere bunu detaylı şekilde de anlatıyor olacağım. Fakat odaklanacağımız nokta bizim doğru makro verilerle 2025 ikinci çeyrek ve 2027 yıllarına başarılı bir borsa yatırımıyla gitme hedefinde olduğumuzdur. 25 Aralık gündemi yorumluyorun sonuna gelirken 10.000'de 2 komisyon oranı ve diğer tüm avantajlar için ünlü menkul tarafında hemen portföyünüzü oluşturabilmek için hesabınızı açabilirsiniz. Bunun için de yorumlardaki link üzerinden doğrudan yorumlardaki linke tıklarsanız eğer siz kaydınızı ünlü menkul tarafında hesabınızı açabileceksiniz ve 10.000'de 2 komisyon oranı ve diğer özelliklerden yararlanabileceksiniz. Katıl kademe 4 üyeliği yapmayı unutmayın. Bizleri Instagram'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı da unutmadıysanız 25 Aralık gündemi yorumluyorun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.